Hak, hukuk, adalet.
Fena Köse!
Adalet istiyoruz.
İrfan Kurt!
Adalet istiyoruz. Tamam. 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 Bugün Çorlu'nun on birinci duruşması için buradayız. Çorlu tren katliamı davası aslında biz aileler için yeni başlıyor. Ee, davaya dokuz tane yeni sanık eklendi. Fakat bu dokuz yeni sanıkla ilgili olarak e, şu anda ne yazık ki e, iki üst düzey yöneticinin, müdürün e, mazeret bildirmesiyle birlikte bugün aktif olarak burada bulunamayacaklar. E, aynı zamanda en, en üst sınırdan, yani bilinçli taksirle e, ölüme sebebiyet vermekten yargılanan e, Mümin Karasu da SEGBİS üzerinden bugün davaya katılacak. Biz son dakika bunu öğrendik.